Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber direksiyon oyunu oynuyoruz. Ben birazcık oynamıştım. Allah. Altın, ama çok oynadım. 6. levele geldim. Bu oyun güzel güzel olduğunu öğrendim. Bu oyun güzel. Çekmemi seri olsun isterseniz çekerim de. Bunu vallahi garaja koyarım ben aga. Bu dünyadaki en güzel araba çıktı. Evet. Devam ediyoruz. Hop. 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 Anam pink yapmam. Hop. Anahtar hop. Ne çıktı? Oo. Arabalarla çok bilgim yok, o yüzden şekillerine bakıyorum. İsmini bilmiyorum. İsimlerini bilmiyorum. Neyse. Çıkmadı, neyse. Boş verin. <gasps> Neden sen dedim ki ben ya. Bunu da garajda tutacaktım. Anladık, tamam, git şuradan. Oo, yükseldi. Hop hop hop. Bu acaba da çok şeyin gidiyor. Paran gidiyor. Çok paran gidiyor. Mükemmel bir araba çıkacak. Of. Neden garaja koymak şey oldu? Ama arabalarımı da birazcık mı da verelim ya.
Bu araba çok güzel. Range Rover. Yapmak istemiyorum. Tamam tamam be. Şu bence şu yakışır. Evet yakıştı. Şu bence şu yakışır. Of mükemmel oldu. Camlar da kırmızı, of mükemmel oldu. Arabamız kesinlikle sel yapmam. Hop. Geldim. PUBG çekmemi de istiyorsanız yorumlara yazın. Abi PUBG çek diye. Ya da PUBG çeker misin de diye. Ne araba çıkacak bakalım. Uf, Mercedes'in cipi mi bu? Bu nasıl bir ciptir böyle? Sel yapmak zorundayım. Ya neden ki hep de şey yok?
Hold on. Are you still
Neyse, hepsini satmak zorundayız. Arkadaşlar hepsini satmak zorundayız. Özür dilerim ama oyun böyle yapıyor. Ne yapayım? Sıkıntı yok. Hepsini satmak zorunda kalsak bile. Hayır ya, bu araba kötü. Aa, bu araba güzel olur bence. Oo evet, bu arabaya bu direksiyon iyi oldu. Anyo nyo nyo. Ya neden ben şey yapamıyorum? Neyse ya. Arkadaşlar hep oyun yapıyor bunu. Özür dilerim ama hiçbirini keyif yapamıyoruz. Neden bilmiyorum. Ben şunları çok. Of of. Mükemmel o. O burada bayağı bir kazanırım. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Garaja koy. Garaja koyabiliyorum ya.
Bu reklam çıktığı için de özür dilerim ama Power Ranger'ım da var. Power Ranger video çekmemi isteyenler olursa da Power Rangers çek yazın. Çekerim ben. Uuu, gene 300 binlerde. McLaren lan bu. Valla ben bunu garaja koyarım ha. Aga aga. Maka maka. Şaka şaka. Hoppa hoppa hoppa. Hoppa hoppa. Hoppa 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 hoppa. O gene güzel araba çıkacak ne? Aa, bu bizde var ya, skip. Sel. Bu bizde var olan araba. Galiba. Bilmiyorum ama olan araba mı değil mi? Dedim size arabalarla bilgim yok diye. X-Line şey neyse buradan devam edeyim ben. Ana ne oluyor la? Ana bu kötü çıktı. Bu kötü yol. Yok. Yok, bu kötü yol çıktı. Uf, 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 uf. Ya ben böyle tabii ki de koyacağım. Bu neymiş be? Orada parlıyor. Orada bir şeyde parlıyor şey oluyor. 61K, 59, 56, 53, 54. Neden olmadı ya onlar? Ama haksızlık. Melo kapatıyor. Tabii ki de koyacağım. Koymazsam ne yaparım? Koymazsam ne yaparım ki ben? Koymazsam çok kötü olur.
Ya bir gidin siz de ya. Size demiyorum arkadaşlar. Reklamlar diyorum. Reklamlar gıcık. Gıcık reklamlar. Reklamları sevmeyen kişiler like ve abone atsın. <laughs> En kötü arabamızı yaptık. Bu ne be? Skip sell. Ne kadar kötü bir araba. Bu ne be? Bu araba bile değil. Külüstür bildiğin. Ana şey miydiniz? Anam pink yaptım. Ya ama ya çok kötü. Ya bu arabaya pek mi yakışır? Sıkı ve sert. Pembe direksiyon için değil. Çünkü bu bizde var. Bizde olanları satıyoruz. Bunu bildireyim. Yok ya, skip ve sell diyeceğim. Skip sell. Şu garaja gidelim de. Arabalarla bakalım bakalım. Bak bu gene buna kırmızı. Gene buna bu. Bu bir dakika. En pahalı direksiyon. Hepsi reklamlı. Heh. Gene öyle yaptık. Anladık, tamam. X I X I. Hop. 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 Hoppala hoppa. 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 Yeni bir araba. Yeni araba hem de kırmızı. Bu.
Güzel. Yanlış. Ya gene mi aynı araba? Gene mi aynı araba? Sel be sel sel. Bıktım senden. Bıktım bıktım. Neden aynı araba gelmek zorunda? Neden ve? Neyse. Hadi bakalım. Burada son şeyimiz olsun. Haksızlık oluyor. Güzel ha. Bıktım senden. Bu da son, bu da son, bu da son. Neyse bu videoda sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Yorum yapmayı da unutmayın ha.